Herkese merhabalar, ben Atakan. Bugün biliyorsunuz oyuna ustalıklar diye bir şey geldi geçenlerde. Onu nasıl kasılır onu göstereceğim size. Öncelikle destemiz bu. Gördüğünüz gibi. Buradan da göstereyim size. Bayağı bir ustalık kastım ben bu şey sayesinde. Buradan partiye gireriz ve 3 kat iksir. 3 kat iksir yoksa eğer 7 kat iksir de seçebilirsiniz. 7 kat iksir de daha iyi olur. Böyle gördüğünüz gibi destemiz bu şekilde. Hemen bir maç atalım. Bu arada burada amaç kazanmak değil, kartlarımızı olabildiğince oyunda tutmak. Oyunda tuttukça da zaten şey olacaklardır. Yani ustalıkları gelişecektir. Mesela adam şey atıyor şimdi. Bu arada internetim çok yavaş kaç gündür. Bu da benim çok canımı sıkıyor. Şöyle şey yapıyorum. Valkür atıyorum. Çünkü benim görevim var. Valkür'de hani birim katletme görevi var. Şöyle bir öfke atalım. Biraz gereksiz bir öfke oldu ama neyse, önemli değil. Biz şöyle arkadan lan, yalnız FPS mi düşüyor artık? İnternetten mi kaynaklı anlayamadım tamam ama bayağı bir donuyor şu an. Şöyle bir zehirle topladık orayı. Tamam. Şimdi taktiği yapacağım ama adam bana izin vermiyor. Şöyle şifacıları biriktirelim. Keşke sola atsaydım bu arada. Şöyle gitgide kartları biriktiriyoruz. Tamam. Bir şifacı, iki şifacı daha atacağım. Hadi. Şimdi bir öfke basacağım ve finish. Şimdi adam uğraşsın dursun. Tamam, oyunu bitti. <laughs> Bu arada oyun bozuldu yalnız. <laughs> Hani saçma sapan hareket yapıyor şeylerdekiler, destemdekiler. Şöyle bir öfke daha basalım. Sola gidiyorum şu an. Çünkü oraya da hasar vereyim. Hem oyun bitmesin, şeyim gelişsin. İşte ustalıklarım kasılsın. Umarım ilk sola alırız ki alamayacağız. Bu arada atmıyor yavru ejderi. Bak bak. Görüyorsunuz oyun delirdi şu an. Acaba yoğunluk falan mı var hani internet diyorum ama internetim de kötü ayrıyetten. İnternetin de günahını alıyoruz gibi galiba. Oyunda bir sıkıntı var gibi. Böyle gördüğünüz gibi hem de 3 taç aldık, üstüne paramızı aldık. Sandık şeyim, hem sandık da veriyor mod. Kupada kaybetmiyorsunuz. Bence harika bir şey. Bu arada size göstereyim ustalığımı. Zehirim mesela çok az kaldı. Zehir yakında son seviyeye ulaşır. 3 görevi kaldı. Zaten ikisi yarıladık. Hatta yarısını geç çeyreği falan kaldı. Şöyle bir önce bir şey atayım. Son kart geldi ayna şansıma.
Bu arada ben yaklaşık bir 7-8K iksir rahat, pardon XP kasmışımdır rahat. Hem kartlarımı bastım hem de ustalıklardan, Allah kahretsin ya, savunma destesi oynuyor adam. XA destesi oynuyor galiba. Ha. E tamam. 16 seviye yalnız ha. Roket olması iyi olmadı. Roket bu desteği tam hard counter yani. Tamam, sıkıntı yok. Teşekkürler, iyi oyundu diyor. Teşekkür edemedik. Şöyle sağa gidelim. Tamam, güzel. Gördüğünüz gibi işte böyle böyle devam ediyoruz. Bu modun hem şeyi güzel hani, tamam bunları kasıyoruz ama üstüne mesela taş da kasıyoruz. Şuradaki sandık, tabii oyun biraz daha hızlı olsa, şöyle gördüğünüz gibi şeye gelmişim. Ben çok ileride değildim yani. Şey değildim hani. Şu 25'lerde falandım, bitirmişim ben. Neyse devam, şöyle bir daha bakalım zehire. Ya az kalmış bayağı. Bir maçta atacağım. Ondan sonra hani videoyu sonlandıralım. Zaten anlattım mantığını. Bunu da kendim fark ettim. Bir deneyim dedim. Hani merak ettim. Klan savaşlarına 7x'te girdim bir kere. Baktım orada ustalık kasılıyor. Klan savaşlarına hep 7x girmeye başladım sonra. Bir burayı deneyeyim dedim. Burada da oldu. Siz de denersiniz. Kesinlikle. Oh. Neyse, yapacak bir şey yok. Yalnız rakibin şeyi var. Tamam, o kulemiz önemli olan savunmak değil saldırmak hani. Ama şöyle de kulemizde patlamasın yani şu şeyde. Ucubede. Tamam. Devam devam devam. Güzel, ölmedi şey.
Bu arada çok büyük sıkıntı yaratıyor bu şeyler. Şifacılar gördüğünüz gibi baksanıza ölmüyorlar. <laughs> Bir gülelim adama. Tamam, oyun bitti, gene kazandık. Yani öldüremiyor adam. Adamın da yapacak bir şey yok. Harbiden gıcık bir kart şifacı. Dediğim gibi ben taktikler böyle. Partiye gireceksiniz. Oradan bu desteği seçin. Böyle bir ucube deste yapın. Öylelikle kasarsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yarayışlı olmuştur ve kullanırsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.